Merhabalar, bu bölümde Past Continuous Tense'e bakacağız arkadaşlar. Geçmiş zamanın hikayesi olarak Türkçe'de düşündüğümüz Past Continuous Tense'i nasıl kullanıyoruz? Özellikleri nelerdir? Onları inceleyeceğiz. Örnek cümle üzerinden hem anlamına hem de kullanımına bakabiliriz. I was studying English. İngilizce çalışıyordum. Yani ne zaman çalışıyordum? Geçmişte. Başladım, bir süre çalıştım ve bitti gibi bir anlam. Yani geçmişte belirli bir süre devam eden ve yine geçmişte sonlanan eylemler için past continuous tense'i kullanıyoruz. Yapı nasıl? Öznemiz var. Was, were, hemen arkasından fiilin ing almış hali ve nesnemiz geliyor. Bir sonraki sayfadaki örneklerle konumuzu daha da pekiştirebiliriz. Gördüğümüz gibi I, he, she, it özneleriyle beraber was kullanıp hemen arkasından fiile ing takısı ekliyoruz ve past continuous tense'imiz oluşmuş bulunuyor. Örnekleri inceleyelim. I was reading books, reading books. Kitap okuyordum. He was playing computer games. O bilgisayar oyunu oynuyordu. She was watching television. Yine o televizyon izliyordu. It was coming to us. O bize doğru geliyordu. Gördüğümüz gibi burada bir hikaye durumu var. Yani hep geçmişte bir şeyin sürdüğünü belli bir süre anlatıyoruz. Present, pardon, past continuous tense'te. Past continuous tense'in diğer özneleriyle kullanımına bakalım. You, we ve they özneleri varsa eğer bu sefer was yerine were kullanıyoruz ve yine fiile ing takısı ekliyoruz. Örnekleri inceleyecek olursak you were playing computer games, we were watching television, they were studying English örnekleri yine bize bu eylemlerin geçmişte yapılıyor olduğunu anlatıyor. Yani yine bir hikayesel anlatım durumu söz konusu diyebiliriz. Tabi ing ekleme kuralları vardı. Bunu present continuous tense'te görmüştük. O yüzden burada biraz daha detaya inmeden geçeceğim. E son harfi E olan fiillere ing eklerken E'yi düşürüyoruz ve ing olduğu gibi yazıyoruz. Yani E gidiyor ve ing yazılıyor. Örnek fiiller burada var, inceleyebilirsiniz. Daha sonraki ekranda ise kısa sesli ve sessiz harf kuralımız vardı. A, I, A sesleri yine hatırlayacak olursanız ve hemen arkasından bir sessiz harf gelirse, yani seslimiz kısaysa X, Y ve Z harfleri haricinde ne yapıyoruz? Son sessiz harfi çift yazıyoruz ve ing'yi ondan sonra ekliyoruz. Bu tablodan da inceleyebileceğiniz gibi. Devam edelim. Bir de iki sesli kuralımız var. Tabi burada neye, neden belirtiyoruz bunu? Burada bir ayrıcalık yok. İstisnai bir durum söz konusu değil. Fakat biraz önceki kuralla karışmaması için belirtiyoruz. Burada iki sesli varsa biraz önceki kural gibi uygulanmıyor. Normal ing bildiğimiz gibi ekleniyor buradaki fiillerin sonuna diyebiliriz.
Bir de iki sessiz harf varsa yine aynı kural geçerli. Yani sessiz harfi bir daha yazmak gereği hissetmiyoruz. Örnek fiiller burada bulunmakta. Gördüğümüz gibi hepsi iki tane sessiz harfle bitiyor ve dolayısıyla hemen arkasından ing hiçbir istisnai duruma uğramadan ekleniyor fiilin arkasına diyebiliriz. Devam edecek olursak eğer olumsuz cümlelere bakacağız. Past continuous tense'te olumsuz cümleler nasıl yapılırlar onu inceleyeceğiz. Öncelikle he, she, it ve I öznelerine bakalım. Ne yapıyoruz? Was'la fiilin arasına not getiriyoruz. I was not reading books gibi, he wasn't playing computer games, she wasn't watching television, it wasn't coming to us gibi örnekler bize bu cümlelerin olumsuz olduğunu gösteriyor. Yani geçmişte belli bir zamanda ben bunları yapmıyordum. I wasn't reading books, kitap okumuyordum ya da she wasn't watching television, o televizyon izlemiyordu anlamında kullanılan cümleler diyebiliriz. Bakalım diğer öznelerimiz neler? You, we ve they öznelerinde were'den sonra bu sefer not getiriyoruz. Değişen tek şey bildiğiniz gibi was ve were durumu. Burada was not, burada ise you, we, they olduğu için were not şeklinde yapımız oluşmuş durumda. Örnek cümleleri yine inceleyelim. You weren't playing computer games. We weren't watching television. They were not studying English. Gördüğümüz gibi bunlar da geçmiş zamanda, yani past continuous tense'te bize karşımıza çıkan olumsuz örnekler, olumsuz soru cümleleri ve ne anlamı veriyor? Yapmıyordum gibi. Mesela you weren't playing computer games. You weren't playing computer games. Bilgisayar oyunu oynamıyordun sen. We weren't watching television. Biz televizyon izlemiyorduk. Belli bir süre bu eylemi yapmıyorduk. Yine hikayesel bir anlatım söz konusu diyebiliriz. Devam edecek olursak eğer soru cümlelerini göreceğiz. Soru cümleleri bildiğiniz gibi artık bütün tense'lerde bu şekilde anlatıyorum. O yüzden daha aşina oldunuz. Bildiğiniz gibi nasıl yes, no ve bilgi isteyen sorular olarak ikiye ayrılıyordu. Yes, no soru cümlelerinde biz was, were yardımcı fiili başa alıyoruz. Bilgi isteyen sorularda ise W H question word, yani soru kelimesi başa geliyor diyebiliriz. Gördüğümüz gibi özneye göre was, were burada yes no question'ı açıklıyor. Hemen bakalım. He was reading books. Kitap okuyordu. Was he reading books? Kitap mı okuyordu? Yes veya no olarak cevap alacağız. She was playing computer games. Bilgisayar oyunu oynuyordu. Was she playing computer games? Bilgisayar oyunu mu oynuyordu? Yine yes veya no olarak cevap alacağız bu soruya da. Peki bilgi istiyorsa bakalım what ne anlamına gelen bilgi isteyen soru kelimesi kullanılmış. He was writing a book. Bir kitap yazıyordu. What was he writing? Ne yazıyordu? Bakın burada önemli olan kısım nedir? Bunun bir Yes no sorusu olmadığı, dolayısıyla cevabının yes veya no olarak verilemeyeceği. Cevap verme kısmına zaten şimdi bakacağız. Cevap verirken ne yapıyoruz? Ha, cevaptan önce you, we, they özneleriyle soru cümleleri var. Burayı he, she, it özneleriyle şeklinde ayırmışız. O yüzden sadece was kullanımı var. Tekrardan buraya değinmeden hemen bakalım. Yine yes no sorusu yapacağız. Teknik bir detay. I was reading books'u were you reading books şeklinde soru yaptık. Çünkü I ile cevaplanmış. Yani olumlu cümle I, fakat soru sorulurken you kullanıldığı için were kullandık. Yes no sorumuz oluştu. Kitap mı okuyordun şeklinde ya da were they playing computer games cümlesi örneğinde gördüğümüz gibi özneyle yardımcı fiil yer değiştirdi ve yes no sorusu oluştu. Yine bir question word, yani bilgi isteyen soru cümlesi oluşturuyoruz en sondaki örnekte. Bakalım, where were we going? Nereye gidiyorduk? We were going to school olumlu cümlesinin nereye, yani bilgi isteyen soru şeklinde yapılmış hali where were we going? Önemli olan kısım nedir? Biz bu soruya yes no şeklinde cevap vermiyoruz. Bu iki soruya verebiliyoruz. Devam edecek olursak eğer cevaplanmayı göreceğiz. Evet. Were you reading books? Eğer ki cevabımız evetse yes I was diyebiliriz. Ya da e, you diyerek kastı sizse, sen değil de siz diyorsa yes we were diyebilirdik. Burada kısa cevapta devam edelim. Were they playing computer games? Onlar bilgisayar oyunu mu oynuyorlardı? No, they weren't. Bakın, no olduğunda yardımcı fiilimiz not aldı. Eğer ki burada başka bir özne olsaydı da wasn't şeklinde cevaplanacaktı. He, she, it gibi bir özne olsaydı. Devam ediyoruz yine. Bilgi isteyen sorulara cümle kurarak cevap verilir. Her zaman söylüyoruz. Buna yes no şeklinde cevap veremeyiz. Dolayısıyla where were we going sorusunun cevabı olumlu bir cümle olarak burada verilmiştir. We were going to school şeklinde verilen cevapta where sorusunun, yani neresi, nereye sorusunun cevabı burada school şeklinde verilmiştir. We were going, were we going? Gördüğümüz gibi soruda da değişen şey yine yardımcı fiille öznenin yeri. Fakat bu bir bilgi isteyen soru olduğu için başta bilgi isteyen soru kelimelerinden W H question word'lerden bir tanesi bulunuyor diyebiliriz. Devam edecek olursak eğer neyi göreceğiz? Günlük hayatta past continuous tense'i nerelerde kullanıyoruz? Yani hangi anlamlarda past continuous tense'i tercih edeceğiz? Geçmişte belirli bir zamanda gerçekleşmeye devam ettiyse eylem, biz past continuous tense kullanmayı tercih ediyoruz. Örnekten göreceğimiz üzere I was watching a movie at nine p m yesterday bize bu eylemin geçmişte belirli bir zamanda devam ettiğini gösteriyor. Dün saat dokuzda film izliyordum. Benim burada zamanım nedir?
At nine p m yesterday, yani dün saat dokuz. Dolayısıyla ben burada ne diyorum? dokuzda film izleme eylemine devam ediyorum. Daha önce başladım ve saat dokuzda bu eylemi yapmaya devam ediyorum anlamı çıkar past continuous tense'ten ilk olarak. Devam edecek olursak yine geçmişte devam eden bir eylemin kısa veya ani gelişen başka bir eylem tarafından kesintiye uğradığı durumlarda kullanılıyor. Burada tabii iki zaman kullanılıyor. Bir tanesi past simple, bir tanesi de past continuous. Devam eden eylem dediğim, dediğimiz eylem past continuous tense. Kesintiye uğratan ani gelişen kısa eylem ise past simple tense ile yapılıyor. Örnekleri inceleyince daha net olacaktır durum. My mother was cooking when I came home. Ben eve geldiğimde annem yemek yapıyordu. Şimdi bakalım. Benim eve gelmem kısa bir eylem mi, ani bir eylem mi yoksa uzun bir eylem mi? Was cooking'i düşündüğümüzde. Was cooking devam ediyor. Ben eve gelmedim daha fakat annem ben gelmeden önce başladı ve ben geldiğimde devam ediyordu. Dolayısıyla benim gelmem burada kısa ve ani bir eylem. Dolayısıyla bunu past simple'a verdik. Fakat diğer kısmı past continuous'la verdik. Eve geldiğimde annem yemek yapıyordu şeklinde. Yani birinci kısımlar Türkçe'de ve İngilizce'de baktığınızda kısa bir eylem, ani ve kısa bir eylem olduğu için past simple'la anlatılıyor. İkinci kısım ise ben gelmeden önce yemek yapılmaya başlandığı için ve geldiğimde devam edildiği için past continuous'la anlatılıyor. İki numaralı cümleler diyebiliriz. Ve bir sonraki sayfaya geçelim. Geçmişte iki eylemin birbirine paralel olarak gerçekleşmesi durumunda da past continuous kullanıyoruz. Yani devam eden iki eylem aynı anda devam edebiliyor. Biraz önceki örneğimizde kesiliyordu eylem başka bir eylem tarafından. Burada ikisi de aynı anda devam ediyor. Örneği yine inceleyelim. I was studying while you were sleeping. Sen uyurken ben ders çalışıyordum. Yani bir taraftan sen uyumaya devam ediyorsun burada ve ben ders çalışmaya devam ediyorum. İki eylem de aynı anda gerçekleşmeye devam ediyor diyebiliriz. Ve senin uyuman ve benim ders çalışmam eylemim paralel bir şekilde birbirine devam ediyor diyebiliriz bu konuda. Evet, devam edecek olursak eğer bir de e, Nihat Hoca'nın sık sık anlattığı hikayeler gibi düşünürseniz eğer, geçmişle ilgili hikayelerin ortamını belirlerken, geçmişte bir hikayeye giriş yaparken, bulunduğumuz kısmı anlatırken, biz betimleme yaparken biz past continuous tense kullanıyoruz. Bakalım örneğimize. It was a Sunday morning and children were playing happily on the street. Bir hikaye başlangıcı, başlangıcı gibi düşünün bunu ve diyor ki Ee, bir pazar sabahıydı ve çocuklar mutlu bir şekilde caddede oynuyorlardı. Gördüğümüz gibi bu bize ortamı, sahneyi betimliyor, sahneyi anlatıyor. Dolayısıyla yine e, aklınızda kalsın diye bunu buraya koydum. Kendisine de saygılarımızı yolluyoruz. Aklımızda kalması için Nihat Hoca'nın anlatımları aklınıza gelsin. Sürekli anlattığı, şöyle yapıyordu, böyle yapıyordu gibi cümleler aslında İngilizce'de past continuous tense şeklinde yapılırlar. O yüzden bir ortam betirliyor, betimliyorsak, bir durumu göz önünde, gözlerde canlandırmaya çalışıyorsak past continuous tense kullanabiliriz. Tabii ki de bu durum geçmişte olması şartıyla diyebiliriz. Ve zaman zarfları, past continuous tense'te hangi zaman zarflarını kullanıyoruz? Bunlara bakalım. Yine tablomuz var. Varyasyonlar şeklinde kullanabiliyoruz tabloyu. Yani buradan alıp buraya koyacağız. Buradan alıp buraya yerleştireceğiz. Bakalım, tek tek inceleyelim. At this time'dan sonra gelen boşluğa bir yıldız vermişiz. Yıldızımız, yıldızımız ne demiş? Alttaki tablodaki ifadelerle doldurulabilir. Hemen dolduralım. At this time yesterday. Dün bu zamanlarda. Yine at this time last week ya da last month. Geçen hafta, geçen ay, bu zamanlarda. Bu zamanı gördüğümüz zaman, bu zaman zarfını gördüğümüz zaman biz cümlenin past continuous olabilme ihtimalini düşün, düşünmemiz gerekiyor, düşüneceğiz. Ve yine devam edecek olursak ikinci yapı var. Burada bir yıldız önde, bir iki yıldız da at'ten sonra bulunmakta. İnceleyelim. Yine ne var? Bir yıldız buradan dolduruluyor. İki yıldız ise saatlerle doldurulabiliyor. Dolayısıyla yesterday at three o'clock dersek dün saat üçte gibi bir anlam çıkarabiliriz buradan. Tekrar söylüyorum. Yesterday at three o'clock dediğimizde dün saat üçte anlamına gelir. Yine bakalım, last week olmaz belki burada ama e, two days ago yine söyleyebiliriz. Two days ago at e, four o'clock dediğimizde ne oluyor o zaman? dört gün önce saat dörtte ya da iki gün önce, two days ago demiştik. iki gün önce saat dörtte anlamı çıkıyor buradaki zaman zarfından. Ve devam edelim. At this hour'a yine buradan doldurabiliyoruz. At this hour yesterday. Dün bu saatlerde ne yapıyordum? İşte bilgisayar oyunu oynuyordum. I was playing computer games at this hour yesterday şeklinde cümlemizi tamamlayabiliyoruz. Bu zaman zarfları bize cümlenin genellikle past continuous tense'te yapılmış olabileceğini gösteriyor. Tabii ki de istisnalar bulunabilir. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor.
Ve bu zaman zarflarını cümle içinde görelim. I was eating lunch at this time yesterday. Dün bu saatlerde, yine biraz önce bahsettiğimiz nokta, yemek yiyordum, öğle yemeği yiyordum cümlesi. He was reading a book at nine o'clock yesterday. Saatle beraber örnek vermişiz. Dün saat dokuzda kitap okuyordu. Kitap okumaya önceden başladı ve dokuzda okumaya devam ediyordu anlamında kullanılır. They were sleeping at this hour two days ago. İki gün önce bu saatte uyuyorlardı cümlesi. Uyumaya devam ediyorlardı. Bir eylemin daha önce başlayıp bu noktada devam ettiğini bize gösteriyor diyebiliriz. Ve arkadaşlar, konumuz bu kadardı. Past continuous tense ile ilgili bu notlara ulaşmak istiyorsanız, kendi kendinize daha detaylı incelemek isterseniz buradan uygulamamıza gidebilir ve uygulamanın içindeki kendi kendine çalış bölümünden Past Continuous Tense'in notlarına ulaşabilirsiniz. Ayrıca bu konuyla ilgili bir sürü soru bulunmakta. Eğer sınav çalışması yapıyorsanız örnek soruları incelemeniz açısından buraya gidip sorularınızı çözmeyi tavsiye ederim. Ben şimdiden hepinize başarılar diliyorum.